Abiye de selamlar olsun. Gel, onun taklidini de orijinal yapıyorsun.
Selam olsun. Evet, Seyfettin abiyle yıllarca çalıştık. Helal olsun. Benim hakkım ona. Onunki de inşallah banadır. Çok severiz sayarız birbirini. Selam olsun Seyfettin abi.
Bizim rahmetli babam almıştı denizli horoz. O biliyorsun bizim şimdi horozlara alışmışız. Guguli guk. Gülme.
Bana bak, başka bir şey anlatsan.
Yok ben...
İbrahim abi.
<laughs> Bu çok uzun oterdi.
Buna gülsem bir türlü, gülmesem bir türlü.
<laughs> Niye?
Allah. Hadi bakalım. O zaman o yana doğru anlat onu. Bana doğru anlatma. <laughs>
Yok ben sana anlatacağım.
Allah Allah. Ama nasıl anlaştık? Neyse gel anlat abi. Ben orada kaybolurum, giderim o şeyin arkasına saklanırım.
Kaybolursun bak gerçekten aldı denizli horoz. La bu uzun oti. Biz de alışmışık bizim horozlara guguli guk. Ben ne bileyim ufak uşağım bu guguli guk. Bir de geri o ananın gözü. Bu ne la dedim ya. Ben de yorulmuşum bilirsin. Çaykara'da dolu ot biçiyorum. Anam ağlamış yorulmuşum. Diyorum işte senin anan da sıra. Geldim böyle indim ahıra. Biliyorsunuz ahır. E sosyete bilmiyor ineklerin kaldığı yer. Ya sosyete bilmiyor. İndim ahıra aldım zeytinyağını dört ton yiyoruk. Yakaladım horozu. Bunun kibarca kıçına. Hafif bir zeytinyağı. Sürdüm geçtim kenara. Bu ötecek ama nerede o yürek? Sıkacak ötecek. <laughs> Bu kazdı kazdı her tarafı <laughs> kazdı. Bir de baktım. Etti ya böyle guguli kık. <laughs> Onay.
Onay kaçtı.
Yoksa sen mi kık ediyorsun? <laughs> İlk, ikinciye.